Allah sizi kahretsin.
Let's talk a little bit Arsenal, man.
Yes, uçuyoruz.
Hadi.
This progress, it's amazing. It's amazing.
İnanılmaz bir gelişim. Gerçekten inanılmaz.
Look at the beginning of the season.
Sezonun başına bakın.
Ne diyeceğim?
What was I going to say?
<laughs> Yeah.
Evet.
Lots of injuries.
Çok fazla sakat.
Bad organization.
Çok kötü organizasyon.
Lack of players.
Lack of players.
Oyuncu eksiği.
But Mr. Arteta,
Ama Bay Arteta
he really, really handled well.
Handle it well. Handle it well.
çok iyi toparladı. Çok iyi.
New types of players,
Çok yeni oyuncular çıktı.
new system.
Yeni bir sistem.
He got rid of Aubameyang and the other
Yeah.
Aubameyang ve diğer
gerizekalı guys.
Other chops.
stupid adamlardan kurtardı diyor.
Yeah, and now the team is really working well.
Ve şu anda takım çok iyi çalışıyor.
I really, really
What we are waiting for the team for
Ne bekliyoruz bu takımdan?
this season, fourth place is okay.
Bu sezon dördüncülük iyi.
the next season?
This season,
Sonraki sezon?
I think again.
Can we now just think about for Champions League football?
I think yeah.
Sadece Şampiyonlar Ligi ile düşünmeyelim ya başka.
We miss Champions League football for Arsenal, and I think for <laughs> 1 or 2 years, it's enough.
Şampiyonlar Ligi'ni çok özledik Arsenal olarak. Bir iki seneye de
It's enough. Champions League is enough target.
Enough.
bir iki sene Şampiyonlar Ligi fena bir, yani fena değil.
Fena değil.
Then, if everything is going well, and we can find really, really big nine,
Her şey de yolunda giderse, bir de iyi bir 9 bulursak, büyük bir 9 bulursak.
Which type of players need Arsenal?
Ama nasıl bir adam yani, nasıl bir adam?
Dusan Vlahovic, Erling Haaland.
Mesela Dusan Vlahovic, Erling Haaland.
Erling Haaland.
Yeah, I know it's really
Erling Haaland.
Do you
hard
Çok
believe it's
to
zor tabii,
possible?
get him because
biliyorum.
Do you believe it's possible?
Manchester City wants him, Real Madrid wants him.
Manchester City istiyor, Real Madrid istiyor.
It's really hard.
Çok zor.
But if Arsenal wants to be a champion,
Ama Arsenal şampiyonluğa gitmek istiyorsa, evet,
yeah, they must sign these type of players.
o zaman kesinlikle bu tip oyunculara imza attırmaları gerekiyor yani.
Yeah. But everything is going well.
Ama her şey güzel.
Cups need quality. Can we say?
But everything is going well. I really,
Doğru anlamadım onu.
Trophies need quality.
Ha, kupalar kalite gerektirir diyor.
yeah.
Bu özel sekansın ardından bravo Bay Arteta, helal olsun.
Well done, Mr. Arteta. Well done.
Buradan sonra da o zaman burada bir Ali Bahar var.
Övelim biraz çocuğu.
Also, Kieran Tierney, you are really, really, such a big potential, man.
Kieran Tierney de bu arada çok büyük potansiyel Kieran Tierney.
I love you. I love you.
Çok seviyorum seni, çok seviyorum.
Keep going.
Devam et böyle. Buyurun, Ali Bahar diyorduk.
Martin Odegaard.
Martin Ödegaard'a geçtik.
The presence of Casemiro, Kroos, and Modric,
Casemiro, Kroos ve Modric'in varlığı
it's unlucky for you in your Real Madrid career, but a very, very suitable team for you, Arsenal, and you are also shining in this squad.
çok büyük şanssızlık oldu Real Madrid kariyeri için. Ama sana çok uygun bir yere gittin. Sen de parlıyorsun.
I love you, man.
Seni de seviyorum.
Keep going. Keep going Odegaard.
Keep going, man. I love you.
Devam et böyle Ödegaard. Ali Bahar diyorduk.
Spring Alley, he's a type of
Giant.
Competitor.
Ali Spring. Daha çevirmeyeceğim, yoruldum.
Tamam.
Evet.
Ali inanılmaz bir çocuk ya.